Evet. Ee, efendim güllerinizde şöyle nasıl göstereyim? Heh. Şu yeşil bitlerden varsa bu naletlerden gülleci bulamacıyla kurtulabilirsiniz. Hem bakın yaklaşık e, dört beş gün önce şey yapmıştım. Gül mül yoktu. Hemen güle verdi. Bu gülleci bulamacını nasıl uygularsınız? Ben şimdi uyguladım da. Ee, örneğin şöyle bir litrelik şeye de kullanacaksanız yedi sekiz gram şey yapın. Gülleci bulamacı şey yapın, suyla doldurun. Ee, ve akşam üzeri serinlikte yapın. Ben şimdi hava kapalı diye yaptım. Böyle püskürtüyorsunuz. Ve bitlerden kurtuluyorsunuz. Bu daha yeni dadanmış. Şuradakiler şey yapmamış. Galiba buraya e, yapmamışım. on beş günde bir yapabilirsiniz. Gül bu arada yapraktan da beslenen bir bitki olduğu için. Bu gülleci bulamacı nasıl yapılır derseniz, e, sönmemiş kireç, mesela beş litre elde etmek istiyorsanız on litre suya e, üç kilo toz kükürt, bir buçuk kilo sönmemiş kireç, e, suyu koyuyorsunuz, on litre suyunuzu. Bunu tenekede yapın. Alüminyum veya bakır tavada falan kesinlikle yapmayın. Çünkü delip atıyor. <laughs> Abime tarif etmiştim. Abim onu da yapmıştı. Sonuç tavadan oldu. E, bir buçuk kilo toz sönmemiş kireç sönene kadar karıştırıyorsunuz. on beş dakika kadar sönmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra karıştırarak suyu, altını da yakıyorsunuz bu arada. Ee, üç litre pardon üç kilo toz kükürt karıştırıyorsunuz. Ta ki vişne suyu kıvamını alana kadar karıştırarak pişiriyorsunuz. Ondan sonra meyvenize, sebzenize, bir tek kayısı hariç, kayısıya e, yani meyve olmadığı zaman kullanabilirsiniz gülleci bulamacını. Yoksa ters etki yapıyor ve kayısıya zarar veriyor. Evet. Burası benim bahçem. Gülleci bulamacıyla hem bitkilerinizi besliyorsunuz hem de zararlılardan korunuyorsunuz. Çok faydalı bir şey. Doğal, katkısız, kimyasal değil. Sorularınız varsa yorum bölümünde sorarsanız elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Evet, gülümüzü tekrar gösterelim. Bir tane kırmızı gül açmış.